Donk. Savunmada bir anlık hata. Şkoda. Şkoda aşırtma bir vuruş denedi. Fernando Muslera. Diomande. Onun pası Tuna'ya. Tunay ceza sahasına girdi. Pasını çıkardı. Şkoda Muslera. Muslera atak devam ediyor. Gol şansı son anda Mariano. Bir deneme daha oyun durdu. Muslera yerde oyun duruyor. Dikkatli bir şekilde ambulansa taşınıyor Fernando Muslera. Topu alan Samudio. Samudio sıyrıldı. Samudio top yine ona geldi. Ceza sahasına girdi. Samudio çapraz pozisyon. Okan çıktı. Okan karşılaşmanın hakemi Yaşar Kemal Uğurlu düdüğünü çalıyor. Penaltı kararı geldi Yaşar Kemal Uğurlu'dan. Şkoda geliyor. Şkoda. Şkoda Okan çıkardı. İkinci pozisyon. Top ağlarda gol. Çaykur Rizespor 42. dakikada öne geçiyor. Ömer yaptı ortasını. Gol şansı son anda savunmadan sekti top. Vetri. Kayarak müdahale geldi. Seri'nin şutu dışarıya. Çaykur Rizespor yarı sahasında Galatasaray kayarak müdahale geldi. Faul. Morozyuk. Faul yapan isim Mario Lemina. Sofyan Feghouli ceza sahasına girerken yerde kaldı, serbest vuruş. Tehlikeli bir noktadan serbest vuruş kazanıyor Galatasaray. Diomande topun başında, Diomande uzak noktaya Samudio'ya. Samudio kafayla indirdi topu. Menyak kale sahasına çevirdi. Gol şansı Okan ve gol! İkinci gol! Fark 2'ye çıktı. Tunay Torun. Çaykur Rizespor 53. dakikada farkı 2'ye çıkarıyor. Tunay. Şimdi içeriye pas. Feghouli yerden çıkardı. Onyekuru. Kaleci Tarık ve direk. Kaleci Tarık ve direk. Şkoda yerde. Donk'un yanına geldi. Donk'a kart çıkarttı. Seri yaptı ortasını. Onyekuru kafayla çevirdi kale sahasına Diomande. Araya girdi Diomande. Bu arada bir sakatlık var.
Tekrar tekrar izliyor maçın hakemi. Oyun yeniden hareketlensin dedi. Emre Akbaba, onun ortası. Feghouli yükseldi. İtirazlar var. Oyun sürüyor. Donk. Adem. Topu sakladı Adem. Araya girdi Vetri. Elini cebine götürdü. Yaşar Kemal Uğurlu. Sarı kart. Adem sınırdaydı. O da Donk gibi cezalı duruma düştü. İtirazlar ve Adem kırmızı kart. Burada ikinci sarı kırmızı kart. Konuşma işareti Yaşar Kemal Uğurlu'dan. Seri kavisli bir orta. Kafa vuruşu kaleci Tarık. Emre topu aldı. Emre Akbaba Tarık çıkardı. Tarık. Rize Didi Stadyumunda kazanan ev sahibi Çaykur Rizespor.